Efendim, kan donduran bu görüntüler Şanlıurfa otobüs terminalinden. Bir otobüs firması çalışanları ile müşteriler arasındaki kavga çatışmaya dönüştü. Çatışmada taraflar birbirlerine döner bıçağı, sopalar ve silahlarla saldırdı. Olayda iki kişi hayatını kaybederken biri polis, dokuz kişi yaralandı.
Otogarda dehşet anlarını güvenlik kameraları kaydetti. Güpegündüz silahların ateşlendiği kavgada iki kişi hayatını kaybetti. Adres Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesindeki şehirler arası otobüs terminali. İddiaya göre otogardaki bir firmaya gelen grupla çalışanlar arasında alacak verecek meselesi yüzünden kavga çıktı. Sonrasında ortalık karıştı. Bir anda sopalar, silahlar çıktı. Birinde de döner bıçağı vardı. Yerde yaralı yatan adama saldırmaktan çekinmedi. Vurulup yere yığılan kırk üç yaşındaki Halil Deveci kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yaralılardan Muhammed Deveci'nin de bu sabah ölüm haberi geldi. Sopalı silahlı çatışmada yaralanan dokuz kişinin tedavisi sürüyor. Yaralılardan biri kavgaya müdahale eden polis memuru. İki kişinin öldüğü otogar çatışmasıyla ilgili soruşturma başlatıldı. Polis beş şüpheliyi gözaltına aldı.